Adapazarı Belediyesi, Gazeteciler Cemiyeti ve Muhtarlar Federasyonu ortaklaşa bugün kan veriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz Sayın Başkan?
Öncelikle Kızılay'ımıza teşekkür ediyoruz. Bu konuda çok hassas çalışıyorlar. Olumsuz şartlarda bile çok özel gayret sarf ediyorlar. Bugün de iyilik aşkına sloganıyla kan bağışlamaya davet ediyorlar herkesi. Biz de bu sürece katkı sağlamak istedik. Bugün meclis toplantımız vardı. Meclis toplantısı sonrası meclis üyelerimizle birlikte buradayız. Dediğiniz gibi Muhtarlar Federasyonumuz, Gazeteciler Cemiyetimiz birlikte Kızılay'ımızla birlikte planlayalım dedik. Dikkat çekmek istiyoruz. Kan hepimize lazım olacak. Her birimizin yakınına lazım olacak. Bugünlerde de ihtiyaç olduğunu söylüyor Kızılay yöneticilerimiz. Biz de gelip zaten periyodik olarak ben bizzat veriyorum. Arkadaşlarımızı da motive ettik. Onlar da durumu müsait olan meclis üyelerimiz de verecekler, muhtarlarımız verecekler. Gazeteci arkadaşlarımız var aramızda. Dolayısıyla durumu müsait olan her vatandaşımızı mümkün olduğunca kan bağışlamaya davet ediyoruz.
Hem kan verirken kendi sağlığımızı da korumuş oluyoruz hem de karşımızdakinin kanını sağlıklı olmuş oluyor.
Elbet, elbet. Tabii ki ihtiyacı olan bütün vatandaşlarımıza aslında yardımcı olmuş oluyoruz. Kızılay her yere yetişiyor. Allah onlardan razı olsun. Kızılay gibi sivil toplum kuruluşlarımız da var. Dolayısıyla bu konuda destek olduğumuzda bugün kana ihtiyacı olan bir hastaya şifa olduğumuzda belki kan vererek ve bir insanı, bir bireyi kurtarıyoruz. Böyle bakmak lazım meseleye. Bir adım sonrasında da muhakkak her birimizin ihtiyacı olacaktır. Bu ihtiyacı da öngörerek bugün biz verirsek yarın bizim ihtiyacımız olduğunda da Kızılay koşa koşa yetişecektir inşallah bizlere.
Başkanım, siz de kan vereceksiniz, sıra bekliyorsunuz. Ne kadar sürede bir kan veriyorsunuz? Verebiliyor musunuz o zaman?
Normalde 3 ay ve üzerinde verilebiliyor biliyorsunuz.
Evet.
Benim 4-5 ayda bir veriyorum ben. Vermeye gayret ediyorum.
Hücreler yenilenmiş oluyor, kan hücreleri.
Tabii yeniliyor ya. Sağlığımız açısından da iyi. Ama en önemlisi tabii ki birisine bir yaraya merhem olabilmek.
Hayırlı olsun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
2-3 tane var orada.
Evet Başkan, Adapazarı Belediyesi Gazeteciler Cemiyeti ve Muhtarlar Federasyonu ile ortaklaşa kan verme kampanyası düzenlediniz. Neler söyleyeceksiniz, kan vermeye geldiniz?
Dünyaya etkisi altına alınan korona sürecinde bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de kan stokları tükendi ve insanlar kan bağışlamaktan çekiniyorlar. Oysa ki koronayla bir olumsuz durum yaratmıyor kan bağışlamak. Bu yüzden biz de bu süreçte arkadaşlarla kan bağışlamak üzere, bu kampanyaya destek vermek üzere geldik. Bütün Sakaryalıları da kan bağışına katılmaya davet ediyorum.
Hem kan verdiğimiz zaman daha sağlıklıyız. Hem kan yenileniyor hem de check-up olmuş oluyoruz. Hem de başka ihtiyacı olan hastalara da kan yardımı yapmış oluyoruz.
Kesinlikle bir gün bizim de bu kana ihtiyacımız olabilir. O yüzden müsait olduğumuzda, sağlıklı olduğumuz dönemlerde kan bağışlamak bir insani de görev aslında. Sağlık açısından da hiçbir sorun yaratmadığını bütün sağlıkçılar söylüyor zaten. Bu aksine çok da faydalı olduğu belirtiliyor sağlık açısından. Ben sağlık açısından müsait olan herkesi kan bağışı yapmaya davet ediyorum.
Evet, bugün kan bağışı için Muhtarlar Federasyonu Genel Başkanı Erdal Erdem'le beraberiz. Şimdi kanla ilgili Kızılay Kan Merkezi'ne geldiniz muhtarlarla beraber.
Merhaba. İlk önce evet.
Kan vereceksiniz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
İlk önce sizin şahsınızda ekibinize, tüm Sakarya'daki muhtarlarımız adına teşekkür ederim. Bu kan bağışı kampanyası Sakarya Muhtarlar Federasyonu, Sakarya Gazeteciler Cemiyeti ve Adapazarı Belediyesi'nin destekleriyle Sakarya Kızılay Şubesi'nin ev sahipliğinde Adapazarı Belediyesi önünde gerçekleşiyor. Kan bir güzel slogan var Kızılay'ın. Acil ihtiyaç değil, sürekli ihtiyaç. Özellikle bu pandemi döneminde rahatsızlıklardan dolayı, kış dönemi olmasından dolayı kan ihtiyacı had safhada. Dolayısıyla da biz de zaten düzenli olarak muhtar arkadaşlarla beraber kampanya yapıyoruz. Farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Bizler gençlere örnek olacağız ki gençlerimiz bundan sonra kan vermeyi alışkanlık haline getirsinler. Malum 3 ayda bir sağlıklı insanlar kan verebiliyor. Cenab-ı Hak öyle bir yaratmış ki kan veriyorsun, sıhhat buluyorsun. Bu bağlamda biz de acizane hasta kardeşlerimize destek olmak anlamında, Kızılay'a destek olma anlamında muhtar arkadaşlarımızla beraber geldik. Bu bugün başladı. 11 Ocak'a kadar sürecek. Dolayısıyla da biz Gazeteciler Cemiyeti olarak sizlere de, siz değerli basın mensuplarınıza da duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ederim. İnşallah bu kampanyaları sık sık gerçekleştirir ve çevremize, başta ailemizden olmak üzere devamlı yaparız. Dolayısıyla da bir dua alabiliyorsak kendimizi mutlu bahtiyar hissederiz.
Aslında hem kan vermek, kan bağışlamak çok önemli. Hem de vücut açısından hem check-up yaptırmış oluyoruz hem kan hücreleri yenilenmiş, kan da tazelenmiş oluyor yani. Aslında iyi de iş yapılıyor beden için.
Tabii yani kan veriyorsun, sıhhat biliyorsun. Biraz önce ifade ettiğiniz gibi bilmediğin rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. Vücut fazlalıklarını atıyor, direnç kazanıyor. Dolayısıyla da bunu özellikle genç nesillerden başlayabilirsek, biz artık yaş sınırına yaklaştık. Belki de son kan verişlerimiz, çünkü 60'ı geçtik artık. Dolayısıyla da biz özellikle gençleri teşvik etmemiz lazım. Bununla ilgili kampanyalar yapmamız lazım. Burada size de büyük görevler düşüyor. Bizim muhtarlara da büyük görevler düşüyor. Bununla ilgili üstümüze ne düşüyorsa el birliğiyle yapıp Kızılay'ımıza ve hasta kardeşlerimize destek olacağız. Bu vesileyle bütün hastalarımıza Allah'tan şifa diliyorum. Hepsine geçmiş olsun diyorum.
Hangi mahalle?
Bayram Demirci, Göktepe Mahalle Muhtarıyım.
Kan vermeye geldiniz bugün. İyi bir iş yapıyorsunuz.
Evet, kan vermeye geldik.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya ben kendi adıma şöyle söyleyebilirim. Ben düzenli olarak veriyorum zaten. 3 ayda bir. Yani ben herkesin kan vermesini isterim yani. Herkes versin. Sağlıklı herkesin kan vermesini isteriz. Yani ben başkanım da söyledi. Kan verdikçe zaten sıhhat buluyorsun.
Onu soracaktım yani niye 3 ayda bir, yani kim tavsiye etti bunu?
Ve
Onu da söylerseniz.
ben yıllar önce bir başladım. Bir daha işte şey yaptık. Hep denk geldi. Öyle 3 ayda bir veriyorum yani. Bazen hastalara denk geldi. Öyle verdik. Ya 20-25 olmuştur herhalde benim. Tam şey yapmadım da.
Var mı Kızılay'dan plaketiniz?
Tamam. Plaket var dediler ama gidip almadık ya. Nerede bilmiyorum ya. <laughs> Var dedi, var dediler.
Plaket gönüllerde olsun.
Alabilirsin.
Peki, hayırlısı olsun bakalım.
Evet, tamam.
Bak bu da devamlı kan bağışçısı.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Muhittin sen de
Evet, sizi tanıyalım. Hangi mahalle? Adresini söyle.
Evet, Arifiye Boğazköy Mahallesi Ayhan Ömer Odabaş. Erdal Erdem'in köyünün muhtarı diyeyim.
Evet. Kan vermeye geldiniz. Neler diyeceksiniz?
Evet ya tabii bu kan vermek bütün vatandaşlar olarak herkesin vermesini tavsiye ediyoruz. Biz muhtar olarak da örnek olmak için buradayız. Kampanya başlatılmış. Dediğimiz gibi 3 ayda bir kan vermek vücuda iyi geldiği zaten söyleniyor. İhtiyaç olduğu için biz de muhtarlar olarak bugün kan vermeye geldik. İnşallah kimsenin kimseye kan ihtiyacı olmaz diyelim ama gene kan vermeden de olmuyor. İnşallah verdiğimiz kanlar ihtiyaç yerlerine gider. Bütün hastalarımız şifa olur. Teşekkür ediyoruz.
Bu işin kıymetini ne zaman öğreniriz? Biz böyle hastamız olunca, kana ihtiyaç olunca ne kadar telaşı buluyor değil mi işte?
Şimdi şöyle bu işin kıymetini derken şimdi ben 10 sene önce bir iş kazası geçirdim. Benim sağ ayağımda 3 tane platin var. Bu işi yaşayan birisi olarak gerçekten ben iyi anlıyorum. Hatta bilirsiniz bir hikaye vardır. Nasrettin Hoca düştüğü zaman sormuşlar sana nasıl yardımcı olabiliriz diye. O da demiş ki bana demiş damdan düşeni getirin, beni en iyi o anlar. Onun için ben de bir %21 özürlü olarak ayağım kırıldığı zaman çok sıkıntı çektim. Kan çok almakta ihtiyaç olmadı ama kan Verilmesinin ne kadar ihtiyaç olduğunu orada öğrenmiş oldum. Onun için bunu vatandaşımız gelsin, burada gerekli tahliller yapılıyor. Zaten ihtiyacı, bir hastalığı bir şey varsa zaten alınmıyor. Bir şey yok, vücudumuza da bir faydası olduğu zaten söyleniyor. Ben verilmesini bütün vatandaşlarımıza tavsiye ediyorum. Sakarya'mızda bakın 668 tane muhtar var. Bugün burada muhtar arkadaşlar az. İlçelerde belki ayrıca veriliyordur ama biz 4 ilçe olarak Adapazarı'nda merkezde olduğumuz için 4 ilçenin muhtarları burada toplanmış olduğumuz için kan veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Rabbim bu hastalıktan dolayı ülkemizi, dünyamızı bir an önce kurtarsın. Bütün hastalarımıza acil şifalar versin. Size de desteğiniz için teşekkür ediyoruz.
Peki, sağ olun.
Siz de sağ olun, kolay gelsin.
Ben Ozanlar Mahalle Muhtarı Muhittin Yazgan. Düzenli olarak kan veriyorum. Bu sene dördüncü defa kan verdim. 91 yılından beri, yani o zaman ilk kan verişim o zamana denk geliyor. Kahvede duymuştum radyodan. Gidip vermiştim. Hayat Hastanesi vardı bilirsiniz bu şeyde.
Evet.
O zaman vermiştim. O günden beri de lazım olduğu için kim isterse kanımız uyusun uyumasın, gerektiği zaman gidip gönüllü olarak veriyoruz. Yani ihtiyaç bu.
Hem check-up olmuş oluyorsun hem de kan...
Bugün doğru bir sıkıntı olursa vücudunda onu da en azından size bildirmiş oluyorlar.
Evet.
O da güzel bir şey yani bizim için. Bu şekilde devamlı olarak bu sene dördüncü kan vermiş oldum. Yani bütün herkese tavsiye ediyorum. Hele hele gençlerin buna sahip çıkmasını istiyorum. Çünkü hem sağlığı açısından iyi oluyor. İşte bizler bir tek şeyimiz biraz fazla kilo alıyoruz kan verdikten sonra. <laughs> Bana çok yarıyor. <laughs> O sıkıntım var şeyde. Biraz iştah açıyor kan verince bana. Onda sıkıntı var. Diğerinde işte gerek şey yapıyorum. Bazen işte şey de veriyor. Beyaz kan hücresi oluyor ya.
Evet.
Oradan da en az 2-3-4 defa da öyle kan verdim ama şu anki hedefim ilik veriliyor ya. Yani bu şeyle alakalı. İnşallah bir gün onu da vermeyi düşünüyorum. Kafamda, aklımda. İnşallah onu da vereceğim.
Yararlı bir iş kan vermek.
Tabii tabii. Tabii ki.
Efendim, Adapazarı Belediyesi, Gazeteciler Cemiyeti ve Muhtarlar Federasyonu ortaklaşa kan verme etkinliği düzenlediler. Siz de Kızılay olarak buradasınız. Neler diyeceksiniz evet efendim? Yani bu pandemi döneminde yoğun hastalıklar var, yoğun kana ihtiyacımız var. Kan vermek çok faydalı. Buyurun, mikrofon sizde.
Öncelikle ben 2021 yılımızın ülkemize, milletimize ve Sakarya'mıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. İnşallah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde pandemisiz güzel günlerde hep birlikte 2021 yılını geçiririz diye ümit ediyorum.
Tabii 2020 yılı bizler için biraz zor bir süreç oldu. Pandemiyle bir mücadele dönemimiz oldu. Biz bundan Kızılay olarak da kan alımında sayılarındaki düşüklükle tabii ki biz de nasibimizi aldık. İnsanlarımıza bir taraftan hizmet etmeye gayret ederken aynı zamanda hastalıkla mücadele eden insanlarımıza hem kan bağışıyla hem de immün plazma bağışıyla onlara destek olmaya çalıştık. Elhamdülillah yine biz 2021 yılını 31.200 üniteyle kapattık. 36.000 hedefimizi %91 başarı sağlamış olduk. Bu da yine bizim için bu pandemi döneminde başarıdır diye düşünüyorum. Öncelikle de tüm halkımıza bu anlamda vermiş oldukları desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bugün de 2021 yılına iyilik aşkına diye yeni bir sloganımızla bütün kurumlarımızla beraber tekrar bir kan bağışı kampanyası düzenlemeye başladık. Biz ilk kampanyamızı AFAD'la sokağa çıkma yasaklarının olduğu gün yaptık. Cumartesi günü. Dün yine İl Emniyet Müdürlüğümüzündeki teşkilatında çalışan bütün polis arkadaşlarımız, diğer memur arkadaşlarımız kan verdiler. Yine Ultra Aslan grubu gelip kan verdi. Bugün de Adapazarı Belediyesi, Sakarya Muhtarlar Federasyonu ve Gazeteciler Cemiyeti ile beraber bir hafta sürecek bir kan bağışı organizasyonuna imza atacağız. Ben bugüne kadar vermiş oldukları desteklerden dolayı hem Adapazarı Belediye Başkanımıza hem Sakarya Gazeteciler Cemiyeti Başkanımıza yine Muhtarlar Federasyonu Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar bizleri yalnız bırakmadılar. Hastanelerimizde ihtiyaç sahiplerinin kana ihtiyacı olduğunu onlar biliyorlar. Bu anlamda çok ciddi anlamda duyuru yapıyorlar, bizlere destek oluyorlar. İnşallah çok güzel bir hafta sürecek kampanyayı hep birlikte burada idrak etmiş olacağız, yaşamış olacağız. Ben ümitle hastanelerde kan bağışı bekleyen hastalarımıza ümidin burada olduğunu, iyilik aşkına burada olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle katılımcı arkadaşlarımıza, bağışçı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.